Spor haberleri büyüktür Fenerbahçe, Trendyol Süper Lig'in 10. haftasında yarın Gaziantep FK deplasmanına çıkacak olan Fenerbahçe, maçın kadrosunu açıkladı. Kadroda Mert Hakan Yandaş ve Bartuğ Elmaz yer almadı. Fenerbahçe, Trendyol Süper Lig'in 10. haftasında Gaziantep FK'ya konuk oluyor. Sarı lacivertlilerde mücadelenin kamp kadrosu açıklandı. Kulüp tarafından paylaşılan listede Bartuğ Elmaz ile Mert Hakan Yandaş yer almadı. Elan Ricardo'dan Beşiktaş'a kötü haber, Elan Ricardo'dan Beşiktaş'a kötü haber. Süper Lig'de günün var hakemleri, Süper Lig'de günün var hakemleri. Pereira için kaos yeni başladı, Pereira için kaos yeni başladı. 45 dakikada Barış Alper Yılmaz, 45 dakikada Barış Alper Yılmaz. Helal olsun Emine Göğebakan, gurur duyuyoruz, helal olsun Emine Göğebakan, gurur duyuyoruz. Boşu yok, Lemina uçanı kaçanı affetmiyor, boşu yok. Lemina uçanı kaçanı affetmiyor. Bahis skandalı kulüpleri ayağa kaldırdı. Beşiktaş'ın TFF'den isteği var. Bahis skandalı kulüpleri ayağa kaldırdı. Beşiktaş'ın TFF'den isteği var. Küme düşme tarih olabilir. TFF'ye flash talep, küme düşme tarih olabilir. TFF'ye flash talep. Saran'dan bahis skandalı sonrası ilk açıklama. Haklılığımız ortaya çıkıyor. Saran'dan bahis skandalı sonrası ilk açıklama. Haklılığımız ortaya çıkıyor. Bahis konusunda bir açıklama da MHK'dan. Araştırma olacak mı? Bahis konusunda bir açıklama da MHK'dan. Araştırma olacak mı? Erden Timur çok önceden uyarmış. TFF bahis için geç kaldı. Erden Timur çok önceden uyarmış. TFF bahis için geç kaldı. Türk hakemleri kızağa çekildi. Derbiye yabancı hakem, Türk hakemleri kızağa çekildi. Derbiye yabancı hakem. Talisca Ocak'ta yolcu. Brezilya basını yeni takımını duyurdu. Talisca Ocak'ta yolcu. Brezilya basını yeni takımını duyurdu. 57. madde devrede. Bahis oynayan hakemleri neler bekliyor? 57. madde devrede. Bahis oynayan hakemleri neler bekliyor? TFF Başkanı Hacı Osmanoğlu, 152 hakemin aktif şekilde bahis oynadığını açıkladı. TFF Başkanı Hacı Osmanoğlu, 152 hakemin aktif şekilde bahis oynadığını açıkladı. Fotospor yazdı, İspanyol basını duyurdu. Ali Koç Sevilla'yı alıyor. Fotospor yazdı, İspanyol basını duyurdu. Ali Koç Sevilla'yı alıyor. Hakan Çalhanoğlu, Galatasaray'a geliyor. Ocak'ta bitti bu iş, Hakan Çalhanoğlu, Galatasaray'a geliyor. Ocak'ta bitti bu iş. Lamine Yamal El Clasico'yu karıştırdı. Real Madrid açıklamaları unutmadı.